Merhaba, ee, şimdi bu videoda iki bin yirmi dört yılının e, astrolojik etkilerinin genel bir analizini yapmaya çalışacağım. Aslında bu video çok geç kaldı, bunun farkındayım. iki bin yirmi dört yılına girmeden hazırlayıp paylaşmak istiyordum. Ancak e, sağlık problemleri maalesef araya girdi. Hem kendimin hem de ailemde. O yüzden burada biraz e, gecikmeler e, istemeden de olsa e, yaşamış oldum. Şimdi e, tabii bu e, ne anlamda bir e, analiz olacak biraz ondan bahsetmek istiyorum. Normalde zaten ben hani böyle haftalık, aylık, e, daha böyle hızlı hareket eden gezegenlerin etkileri bazında analizler yapıyorum. Bunların etkileri bu bahsettiğim işte belki burç geçişleri olabilir, bir takım açılar olabilir. Daha böyle hızlı gezegenlerin tabii oluyor genellikle etkileri. Birkaç günlük, haftalık, kimisi aylık bunlar etkiler. Bunlara zaten değiniyorum. Şimdi yıllık bazda ise en ağır gezegenlerin, bunlar dış gezegenler olarak da adlandırılıyor. Bunların daha çok o burç geçişleri ve bunların birbirleriyle açılarına değinmek istiyorum. Çünkü bunlar aslında uzun vadeli arka plandaki ne diyelim sahneyi biraz hazırlayan aktörler gibi çalışıyor. Yani o sizin e, arka planda genel temalar, enerjiler neler, bunlara işaret ve bunları işaret eden e, etkilerdir bu ağır gezegenlerin etkileri. Bunların detayları ise işte bu hızlı, daha hızlı hareket eden gezegenler tarafından yapılan o işte haftalık, günlük, yani o birkaç günlük falan gibi o aylık etkilerle o detaylar ortaya çıkar, oralar netleşir. E tabii o detaylara yıllık okumalarda girmeye kalkarsanız çok çok uzun olur zaten. Hani baş edilmez derecede uzun olur. Ee, ki zaten onlara dediğim gibi haftalık, aylık videolarda zaten hani değindiğimiz konular. O yüzden ben burada o dış gezegen dediğim ki bunlar e, hangileri? Aslında, aslında Mars'tan sonraki gezegenler oluyor. E, Jüpiter, Satürn, e, Uranüs, Neptün, Plüto. İşte tüm bunların kendi aralarındaki açıları ve burç geçişlerine e, değineceğim. E, şimdi bu videoda e, genel e, okumasını yapacağım ve ardından da e, her e, burç için e, yükseleninize göre elbette e, yıllık bazdaki etkileri e, şeydeki doğum haritalarında hangi evler etkileniyor, o bazda o yükselen burcu özel olacak şekilde analiz etmeye çalışacağım. E, tabii bunların hepsini tek bir videoda vermeme imkan yok çünkü çok çok uzun olacak. O yüzden böyle parça parça gibi e, biraz hazırlamaya e, çalışacağım. E, ama açıklama kısmında hepsinin tabii ki linklerini veriyor olurum. E, şimdi hemen başlayalım. Öncelikle Ocak ayında yirmi bir Ocak'ta Plüto'nun bir e, Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na geçişi var ki Oğlak Burcu'nda Plüto iki bin sekiz yılından beri hareket ediyordu. Plüto en ağır gezegen olduğu için onun bir burçta hareketi zaten hani on, on beş, yirmi yıl gibi burcuna göre değişiyor ama böyle bu kadar uzun süre devam eder ve Plüto geçişleri, yani bu tarz bir Plüto'nun bir burçtan diğer geçişine, diğer burca geçişi çok çok önemli olaylardır. Bunlar dönüm noktalarıdır. Tabii burada kastettiğimiz dönüm noktası hepimiz için. Yani bu tüm dünya için, zaten tüm dünyayı değiştirecek bir geçişten bahsediyorum ki hepimizin özel hayatlarında, iş hayatlarında, her neyse yani hepimizin hayatlarında mutlaka çok büyük etkisi olacak da bir geçiş aynı zamanda. Hepimiz için aslında bir takım enerjiler değişiyor. Şimdi iki bin sekiz yılında Oğlak'a geçişiyle beraber ki Plüto ne getirir onu da anlatayım aslında o detaylara girmeden önce. Plüto değişim dönüşüm getiren, Bir takım şeyleri hayatımızda, hayatımızdan çıkarıp, yani bu çıkarttığı şeyler neler? Biz istesek de istemesek de çıkartır. Artık sırtımıza yük olmuştur. Biz bir şekilde bırakmak istemiyoruzdur veyahut da bırakmamız gerektiğini farkındayızdır ama bir şekilde sanki ona böyle bir gücümüz yok gibidir, bir şekilde yapamıyoruzdur. Veyahut da bir nedenden dolayı bırakmaya gönüllü değilizdir ama aslında bırakmamız gereken şeylerdir. İşte bunları hayatımızdan çıkartır, alır, bıraktırır bize. Ve o süreçte biraz da böyle duygusal anlamda yoğunlukla bunları yaşatır. Yani zaman zaman böyle krizli şekiller, dramatik olaylarla yaşatır. Ve bunları bize geride bıraktırır ve yerine yeni temaları hayatımıza sokar ve o yeni temalar artık hayatımıza giderek yer kazanarak güçlenir. Ama Plüto geçişleri yani bu şekilde bizi çok değiştirip dönüştürür. Hayatımızdaki hakikaten gereksiz şeyleri temizleyerek, yepyeni şeyleri sokarak bizi o süreç sonunda iyi ki de yaşamışım. Bu beni çok güçlendirdi. İşte zaten bu her neydiyse o hayatımızdan çıkarttı. Zaten bu bana yük oluyordu sonradan o anda yaşam anlamasak bile, ki anlayabiliriz elbette de. Ama sonradan mutlaka anlarız ve deriz ki iyi ki de olmuş. Ben işte bu bana yaramıyordu zaten, hayatımdan çıktı gitti. O her neyse. Ve ben bu sürecin sonunda da çok daha güçlü bir kişi olarak e, hissediyorum. Dedirten etkiler, öyle söyleyeyim. Şimdi iki bin sekiz yılından beri Oğlak'taydı e, ve bir on beş sene gibi bir süreden bahsediyoruz. Ve bu sürede e, hayatımızdaki bazı yapılar, sistemler, düzenler anlamında bir takım değişiklikler yaşadık Oğlak konularında. Oğlak, hani dediğim gibi yapılar, düzenler, sınırlar, hiyerarşi, kariyer, statü, başarı, iş hayatı, hayatımızdaki o formal yapılar, otorite figürleri, tüm bunlar anlamına gelir. Buralarda bir şeyler hayatımızda değişti, dönüştü. Bazı şeyler çıktı gitti, bazı yeni şeyler geldi, bazı şeyler çok güçlendi. Böyle bir etkiden bahsediyoruz. Bu artık bitiyor. İlk defa iki bin sekizden bu yana geçen sene Plüto Oğlak'tan çıktı ve kısa bir süre Kova'ya girdi. Mart-Mayıs arası Plüto, özür dilerim, retro yaptığı için tekrar bir Oğlak'a geri döndü. Şimdi yirmi bir Ocak'ta yine Kova'ya giriyor ve artık iki bin yirmi dördün son üç ayı Eylül, Ekim, Kasım gibi, işte yirmi Kasım'a kadar Eylül başından son kez bir Oğlak'ın son derecesine uğrayacak. Ondan sonra tekrar Kova'ya girecek ve iki bin kırk üç yılına kadar artık on dokuz sene Kova'da olacak. Şimdi Kova konularında bu değişim dönüşümü yaşayacağız. Ki Kova konuları nelerdir? E, genel anlamıyla dediğim gibi tüm dünya hepimizi etkileyecek bir büyük geçişten bahsediyoruz. E, Kova burcu e, biraz Oğlak'tan e, çok çok farklı olan yanı, e, Oğlak'ın daha böyle muhafazakar, daha geleneksel, e, daha böyle eskiye, e, ne diyelim, eski, geleneksel diyelim, geleneksele daha dönük bir enerjisi var. Kova ise çok böyle hakikaten geleceğe yüzü bakan, çok böyle modernist, e, e, çok e, gerçekten de hani hali hazırdaki mevcut düzeni hatta böyle asilik yapan, baş kaldıran bir enerji. E, mevcut düzeni biraz böyle bozmak ister, onu istemez, ona baş kaldırır, otoriteye baş kaldırır. Öyle asi bir yanı vardır. Bireyselliğine ve özgürlüğüne çok çok düşkündür. Hayatı kendi bildiği gibi, kendi kurallarına göre yaşamak ister. Kendi özgürlüğüne o anlamda çok düşkündür. Aslında herkesin özgürlüğüne, herkesin haklarına çok düşkündür, e, hassasiyet gösterir. Herkes için çünkü faydalı olmak ister. Çok hümanisttir bir kere. Herkesin iyiliğini düşünür. Herkes her şey iyi olsun ister. O anlamda çok böyle e, Aktivist bir yanı vardır. İşte hayvan hakları, insan hakları, çevre hakları artık ne düşünürseniz yani kolektifin iyiliğini isteyen, o anlamda çok böyle sosyal de bir burçtur. Arkadaşlık, sosyalleşmeler onun için önemlidir. Geniş insan toplulukları anlamına gelir. Ve bilim teknolojiye çok değer verir. Bilim teknolojiyi temsil eden bir burç. Sıra dışı, özgün olmak, kendi şahsına münhasır olmak, orijinal olmak. Tüm bunları ifade eder ve çok zihinseldir, çok zihinli hareket eder. Akıl mantığı çok önceler. Hatta biraz duygularla arası çok iyi değildir o anlamda. Böyle bir burçtan bahsediyoruz. Şimdi bu burç konuları üzerinden düşünün. Bir büyük değişim dönüşüm olacak hepimizin hayatlarında ve tüm dünyada. Bu konular üzerinden bir takım temalar hayatlarımızdan çıkacak, bir takım şeyler değişecek, bazı şeyler çıkıp gidecek, bazı şeyler yepyeni başka şeyler gelecek. Onlar güçlenecek hayatlarımızda. iki bin kırk üçün sonuna kadar arka planda böyle böyle etkiler işleyecek. İşte yirmi bir Ocak'ta bu geçişi yapıyoruz. E, ardından Şubat ayına geldiğimiz zaman Jüpiter'le Satürn'ün e, bir sekstil açısı var. Bu kesinleşmeyecek ama böyle Aralık sonundan e, Mart ortasına kadar arka planda kısmen etki edecek. Daha çok da böyle e, işte Ocağın son yirmi gün, özür dilerim son on gününden Şubat'ın son on gününe kadar kısmen arka planda böyle e, daha çok hani görece olarak hissedeceğimiz altı Şubat'ta en yakın konumda olacaklar için özellikle o gün tabii ki etkili olacak bir kısmi açı diyelim. E, en fazla kırk sekiz dakika birbirlerine yanaşıyor olacaklar altı Şubat'ta. O da e, Jüpiter Boğa burcunda, işte Satürn'de e, Balık'ta. Yani biraz böyle bu ne getiriyor? Belki de e, bir takım bir yapılar kurmak, sistemler, düzenler kurmak adına harekete geçtiğimiz, çok aktif olduğumuz zamanlar. Belki de hali hazırdaki mevcut koşullarımızda e, ya da belki de finansal konularda, yani Boğa burcunun temsil ettiği konularda böyle sanki e, ufuklarımızı genişleten, gelecek hayallerimize, vizyonlarımıza dönük bir takım belki projeler başlatıyoruz. Bir takım belki sistemler, düzenler kurmak adına çok böyle o görev duygusuyla harekete geçtiğimiz ama girişimci aktif olduğumuz, biraz gelecek hayallerimize dönük böyle çok um, iyimser bir tavırla bir şeyler yapmaya çalıştığımızda zamanlar. Ama tabii işin içinde Satürn olunca biraz da Satürn'ün o sınırlayıcı etkisini de e, hesaba katmak lazım. Hani çok da fazla böyle risk alarak böyle hani gerçekten de e, onu da yapayım bunu da yapayım gibi böyle çok da kendimizi e, ne diyelim ısıra, çiğneyebileceğimizden büyük lokmalar ısırdığımız değil ama tedbirli bir şekilde aşırı risk almadan aslında çok girişimci bir şekilde bir takım sistemler, düzenler, yapılar kurmak adına bir takım belki e, başarı elde etmek üzere yola çıktığımız çok güzel böyle iyimser, ümit dolu girişimci hareketler diyelim. Böyle bir etki. Nisan ayına geldiğimiz zaman yine Boğa burcunda Jüpiter'le Uranüs'ün bir kavuşumu var. Bu aslında Mart ve Nisan'da etkisini hissedeceğiz ama yirmi bir Nisan'da kesinleştirdikleri için bu açıyı hani Nisan'ın ikinci yarısı daha çok hissedeceğiz gibi gözüküyor. Aslında bu biraz böyle sanki şeyin devamı gibi. Hani o bir takım belki de projeler başlatıyoruz, bir takım yapılar, düzenler, sistemler kurmak adına işte harekete geçiyoruz demiştim ya, böyle Şubat ayında özellikle hissedeceğimiz o Jüpiter'le işte Satürn'ün açısı. Sanki böyle orada belki de işte disiplinli bir şekilde o görev bilinciyle yaptığımız o hareketlerin burada biraz böyle güzel olumlu sonuçlarını da bir anda böyle almaya başlıyor gibiyiz sanki. Böyle bir anda çok güzel ani e, sürprizli gelişmelerle hakikaten o e, hali hazırdaki sistemimiz, düzenimiz, belki parasal konular, işte bu tip şeylerle ilgili çok güzel bir anda böyle e, olumlu destekler belki geliyor birilerinden. Veya biz kendimizi çok gerçekten iyi hissediyoruz ve çok girişimciyiz, çok aktifiz. Bir anda böyle çok güzel sürprizli şeyler, e, sürprizli güzel gelişmeler. Hani e, o her neyse Şubat'ta başlattığımız o konular güzel gelişmelerle devam ediyor diyelim. Mart, Nisan'da zaten e, devrede. E, ardından e, Mayıs ayına geldiğimizde ise e, bu sefer e, Jüpiter'in yine Boğa burcunda artık oradan çıkmak üzere son derecesindeyken Neptün'le Balık burcundaki bir güzel e, sekstil açısı var. O, o da yirmi dört Mayıs'ta kesinleşiyor. O yüzden Mayıs'ın böyle ikinci yarısında çok yoğun hissedilmekle beraber Mayıs ayının genelinde aslında devrede olan bir etki. E, o da yine bu aslında yine bahsetmiştim ya, çok böyle hali hazırdaki düzenimiz, sistemimiz, o istikrar, huzur, güven duygumuzla ilgili, belki de finansal konularla ilgili, belki böyle hani projeler başlattık, çok güzel gelişmeler oldu, işte şu Mart, Nisan'da böyle hakikaten bir anda böyle olumlu şeyler. İşte bir yerde onun da bir devamı gibi sanki orada da e, belki biz kendimiz bu sefer çok idealist bir şekilde yaklaşıyoruz ve çok fedakarca bir şekilde böyle kendimizi adayarak o her neyse o konu üzerine çok böyle gittiğimiz, çok aktif yine hareketli olduğumuz ama bu sefer artık böyle biz çok böyle idealist yaklaşıyoruz veya çok fedakarca hakikaten kendimizi adayarak çalışıyoruz veyahut da bir yerlerde maddi manevi bu konularla ilgili güzel destekler alıyoruz. Burada da böyle bir etki var. Ve bunun ardından da Mayıs'ın sonunda yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter'in bir burç değiştirmesi var. Jüpiter bir sene bir burçta gider. E, astrolojinin iyicili olduğu için de o burcun konularında, e, geçtiği burcun konularında, tabii spesifik olarak hangi evinizden geçiyorsa oralarda şans, bolluk, bereket getirir. E, bir sene durur böyle. E, tabii e, ama şunu da belirtmek lazım. Jüpiter zaman zaman sert açılar içerisinde de bulunabiliyor ve bu sert açılar içerisinde bulunduğu zaman dokunduğu şeyi bollaştıran bir etkisi olduğu için hani olumlu şeyleri bol, bollaştırdığı gibi sert açılarında da o sertlikleri de bollaştırabiliyor. Yani biraz böyle ayarsızlık, dengesizlik zaman zaman getirebiliyor. Yani o burçtan geçerken evet çok orada bolluk, bereket, şans getiriyor ama o sert açılar içerisinde olduğu zamanlarda biraz ayarsızlık, dengesizlik, aşırılık da getirebiliyor. E, bunu belirtmiş olalım. Şimdi e, Boğa burcundan İkizlere e, geçiyor yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtte. iki on altı Mayıs iki bin yirmi üçten beri Boğa'daydı. Sonra işte bir sene daha öbür senenin işte Haziran başına kadar iki bin yirmi beşe e, İkizler Burcu'nda e, yol alacak. Yani bunun genel anlamıyla bakacak olursak e, yani Boğa Burcu konularında çok e, şans, bolluk, bereket getiriyordu. Ne olabilir işte bunlar? E, istikrar, huzur aradığımız, güven aradığımız konular, e, değişmesin, aynı kalsın dediğimiz konular, e, bize keyif veren, haz duygumuza hitap eden her neyse onlar, hobilerimiz, eğlenceli bir takım faaliyetler, Belki işte finansman, para konuları, işte yeme içme konuları gibi şeyler. Tüm buralarda aslında çok güzel olumlu etkilerden geçiyorduk. Ama dediğim gibi yani o zaman zaman sert açılar içerisinde bulunduğu zaman böyle aşırılıklar da getirebilen bir gezegen. Şimdi ikizlere geçince nereye geçiyor? İkizler iletişim ve zihinsel konular demek. Yani e, iletişimle ilgili. Bu iletişimler e, karşı tarafla sözlü görüşmelerimiz olabilir. Yazılı e-mailler olabilir. Sosyal medya gibi iletişimle ilgili platformlar olabilir. Her türlü iletişim araçları olabilir. Telefonlar vesaire. E, uydu işte bilmem yayınları falan gibi. E, öte yandan e, zihinsel, zihinle yapılan çalışmalar. Yani bizim aklımızı, fikrimizi, zihnimizi kullanarak yaptığımız çalışmalar, eğitimle ilgili konular, eğitim süreçleri, eğitimle ilgili çalışmalar. Düşünüş tarzımız tüm bu konularla ilgili. Yani bilgiyi almak ve bilgiyi yaymak. Tüm bu konularla ilgili bu sefer işte o şanslı, bereketli etkileri bir sene boyunca yaşayacağız ve tabii o yine belirtelim o sert açılarında aşırılık ve ayarsızlıklar da yaşanabilir zaman zaman. Şimdi Haziran ayına geldiğimizde Jüpiter İkizler Burcu'na geçer geçmez artık Kova'da hareket eden Plüto'yla üçgen açısını kesinleştiriyor üç Haziran'da. Tabii bu etki böyle işte Mayıs gibi, Haziran gibi devrede olacak. Mayıs, Haziran'da devrede olan ama daha çok işte dediğim gibi üç Haziran'da kesinleştirdiği için böyle Haziran ilk haftası gibi özellikle hissedeceğimiz bir etki. Şimdi bu da bu sefer tabii artık Jüpiter ev değiştirdi İkizler Burcu'nda. Biraz sanki çok böyle gerçekten belki kendimiz çok bireyselliğimize ve özgürlüğümüze odaklanarak, o anlamda kendimizi çok böyle dirayetli ve azimli hissederek bir takım böyle kendi gelecek hayallerimiz, vizyonlarımız adına, kaynaklarımızı bollaştırmak, genişletmek adına böyle bir takım girişimlerde bulunuyor gibiyiz. Bu girişimler bir takım planlar, programlar, bir takım zihinsel çalışmalar, eğitim süreçleriyle ilgili çalışmalar olabilir. Yoğun bir iletişim, görüşme trafiği olabilir. Yani hani nasıl bir şey? Belki de hayatı artık kendi önceliklerimize göre, kendi karakterimize, kendi kurallarımıza göre yaşamak için belki kendimizi çok daha özgür bir şekilde e, hayatımızı sürdürmek istiyoruz. Örneğin hani e, çok kendi, hani ne diyelim, biraz böyle asi bir tavır, daha böyle kendi kimliğine, bireyselliğine sahip çıkıp daha özgür hissederek e, o anlamda bir takım hayatımızı organize etmek üzerine, gelecek hayallerimiz anlamında, dediğim gibi o kaynaklarımız anlamında e, girişimlerde bulunuyoruz e, ve oralarda böyle aktifiz, bir şeyler yapıyoruz ama çok gerçekten hani azimliyiz ve kararlıyız. Yani çok odaklanmış durumdayız e, ve belki de güçlü birilerinden destekler alıyoruz. E, ve bu işte bu odaklanmayla gerçekten hani o dirayetli, azimli, kararlı tavırla çok e, hakikaten bir takım girişimler söz konusu. Dediğim gibi bu hani bir takım zihinsel çalışmalar olabilir, bir takım proje planları olabilir, bir takım projeler olabilir. Eğitim hayatımızla ilgili, eğitim, o tarz hani konularla ilgiliyseniz oralarda bir takım hareketler olabilir. E, birileriyle yoğun görüşmeler olabilir. E, böyle bir etki. Temmuz ayına geldiğimiz zaman bu sefer e, Jüpiter'in e, ay düğümleriyle e, güzel açıları var. E, kuzeyle sekstil, güneyle üçgen açı. E, bu da on Temmuz'da kesinleşiyor. Özellikle bu etkiyi de şeyde hissediyoruz. Temmuz'un ilk yarısında hissediyoruz ama bu da böyle Haziran ortasından Ağustos başına kadar devrede. Yani hani burada da şey gibi bir şey var. Ee, sanki o azimli, kararlı, o dirayetli tavrımız, dediğim gibi o Haziran ayındaki, e, özellikle işte böyle Mayıs'ta başlayan ve Haziran'da da süren ve özellikle Haziran başlarında çok yoğun hissedeceğimiz o tavır sanki e, bizi böyle belki zihinsel olarak çok e, veya da iletişimimiz anlamında çok böyle kuvvetli hissettiriyor bir takım girişimlerdeyiz. Çok hakikaten olumlu ve iyi düşünüyoruz ve bu düşünüşü direkt e, şeye yansıtıyoruz. E, bu işte ay düğümlerine yansıtıyoruz ki ay düğümlerindeki ay düğümlerinin konuları ne? Ay düğümleri Koç terazi aksında iki bin yirmi üç ortasında girdi ve iki bin yirmi dört sonuna kadar orada olacak. Ee, böyle bir buçuk yıllık geçişler yapar ay düğümleri ve o burç aksıyla ilgili bize kadersel olaylar yaşatır. Özellikle bu tarz böyle tetiklenmelerde. Ee, şimdi de işte Koç terazi aksında, ilişki aksında bize bunları yaşatıyor. Yani e, bize şunu söylüyor aslında. Kuzey ay düğümünün bulunduğu Koç, olumlu görülen, iyi görülen taraf, gitmemiz gereken yer astroloji anlamında. Güney ay düğümünün olduğu terazi ise gölgesinden kaçınmamız gereken yer. Yani şöyle söylüyor, terazinin gölgesi olan ilişkiler, ki bu sosyal her türlü ilişkimiz, aşk ilişkileri olarak düşünmeyin lütfen sadece. İlişkilerimizde, iş yerimizdeki patronumuzla ilişkimiz olur, ailemizdeki işte birisiyle ilişkimiz olur, arkadaşımızla ilişkimiz olur, romantik partnerimizle ilişkimiz olur. İlişkilerde o ilişki için fazla fedakarlık yapıp çok ödün vererek kendi kimliğinden vazgeçip onu ilişkide eritip yok etme. Kimliğine bir koçun e, olumlu tarafıyla, gölge değil, bencillik yaparak değil yani. Koç gibi kimliğine sahip çık. Kimliğinden vazgeçme. İlişkide ben ve sen ayrı ayrı kalsın ama biz olmayı da başarın orta noktayı bularak. Dediğim gibi bu her türlü ilişkimiz için ama. Yani o ilişkide dengeleri ayarlayın diyor. O ilişkiden ne alıyorsun, o ilişkiye ne veriyorsun? Karşı tarafın hakkına giriyor musun? O senin hakkına giriyor mu? Ee, yani orada karşılıklı sınırlara saygı gösteriliyor mu? Herkes kendi kimliğini koruyor mu? Ama bir yandan tabii ki ilişki içinde çalışıyor mu? Yani bu tarz temalardan bahsediyoruz. Biraz denge, uyum, adalet, hak, hukuk konularını göz ardı etmeden kendi kimliklerimize ilişkilerde sahip çıkmak ki aslında Plüto'nun işte Kova'da bize dediği şeyle de uyumlu o. Yani biraz böyle Kova dediğim gibi o kendi hayatı nasıl yaşamak istiyorsa kendi kurallarına göre yaşamak isteyen bir burç. Ee, yani ve objektif olmayı da iyi bilen bir burç. İşte bunu demiştim ya, Haziran ayında Jüpiter'le zihinsel anlamda aktarıyor. Çok dirayetli ve azimli, kararlı bir tavırla çok böyle girişimciyiz, aktifiz, iyi düşünüyoruz. O anlamda yoğun zihnimiz çalışıyor ve işte bu zihin sanki işte o Plüto'dan aldığı o güçle bunu aslında direkt ilişkilere aktarıyor. Yani o güç ilişkilere yansıyarak ilişkiler anlamında bize güzel şeyler getiriyor. Bunu söylüyor Temmuz ayı bize. Temmuz ayındaki bu açı. Yani ilişkiler çok güzel o anlamda belki de kendi kimliğimizi, gücümüzü hissettiğimiz e, güzel zamanlar. Ama tabii ki dediğim gibi karşı tarafı böyle domine ederek, onun üstüne çıkıp tepinerek değil. İlişkideki alma verme dengelerini koruyarak e, kimliğimizi çok güçlü şekilde hissettiğimiz, hissettirdiğimiz güzel bir zaman. Şimdi Ağustos ayına geldiğimiz zaman bu sefer e, Neptün'ün e, Plüto'yla bir sekstil açısı var. E, bu sekstil açı sanki hiçbir zaman kesinleşmiyor. Bu da çok böyle yaklaşıyor. elli üç dakika kadar yaklaşıyor. E, Yani ama kesinleşmiyor açı. on altı Ağustos'ta bu ikisinin sekstil açılarının en yakın olduğu zaman ondan sonra işte uzaklaşıyor. Yani böyle olunca tabii hani bu arka planda şöyle söyleyelim. Kısmen tabii hissedilecek kesinleşmediği için ama arka planda böyle Mayıs başından Kasım başına kadar böyle kısmen ama daha çok hani böyle Ağustos ayında hissedeceğimiz bir etki. Neptün'ün Plüto'yla o sekstil açısı. Bu da yine aslına bakarsanız biraz böyle benzer şeyler, temalar söylüyor. Dediğim gibi hani Haziran ayında Plüto-Jüpiter açısı vardı ve o böyle e, ilişkilerde yansıttığımız şekilde belki de kendi kimliğimize, e, birey oluşumuza ve özgürlüğümüze sahip çıkarak azimli, kararlı bir tavırla bir takım girişimler ve bunun sosyal ilişkilere güzel yansıması demiştim Haziran Temmuz'da. İşte bu temanın sanki bir devamı var burada. Burada da yine aynı şekilde azimli ve kararlıyız kendi e, kimliğimiz konusunda. Belki bu tabii şey de olabilir bakın, hani bir yandan Kova çok aktivist hümanisttir demiştim. Belki de bir takım e, birilerinin hakları için çok böyle hassas bir şekilde buralara çok odaklandığımız ve buralar için çok yoğun hissettiğimiz zamanlar ve e, işte ne bileyim ben bir çok hani e, neyse bizim hayattaki o bizi aktivist yapabilecek o hassas noktalarımız e, hayvan hakları olabilir. Kimisi için çevre olur, kimisi için işte insan hakları olur. O tarz konular böyle. O tip konulara çok odaklandığımız zamanlar, hani o şekilde düşünebilirsiniz. Çok o konularla ilgili yoğun hissediyoruz, çok odaklıyız ve mesela Haziran ayında oralarla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bunun da bir takım aslında hani Temmuz ayında da o ilişkiler anlamında belki de bu konularla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve o anlamda birileriyle iletişimlerdeyiz, ilişkiler halindeyiz ve oralara güzel yansıyor. Ve burada da işte bu tema yine bu şekilde hani iki anlamda düşünelim. Bir tanesi hani kendi bireyselliğimiz, özgürlüğümüz anlamında çok azimli ve kararlı bir şekilde belki idealist bir yaklaşımla bir şeyler, ne diyeyim, yani idealizmimizi yükselten bir etkiye sahip. Belki kendimizi gerçekten cansiperhane, fedakarca adadığımız bir artık konu oluyor. Yani hem çok tutkulu, yoğun hissediyoruz, odaklanmış durumdayız, çok kararlıyız ve azimliyiz. Bunu belki işte kendi bireyliğimiz ve özgürlüğümüz, hayatımızı kendi ne diyelim önceliklerimize göre kurgulamak adına o bir takım böyle hareketlerimiz, girişimlerimiz var demiştim ya, belki oralara adanmış durumdayız. Böyle olabilir. Veyahut da gerçekten hani o bahsettiğim aktivist yanımız çok böyle güçlü, çok güçlü hissediyoruz ve oralarda gerçekten cansiperhane çok birilerine yardım ediyoruz. Çok böyle fedakar, idealist bir tavırla belki de e, bir takım işte o konularla ilgili birilerine, bir şeylere yardım etmek üzere çok böyle kendimizi adayarak çalıştığımız, koşuşturduğumuz bir zaman olabilir. Dediğim gibi bu işte aslında arka planda altı aylık bir etki kısmen de olsa ve biraz daha hani görece olarak Ağustos'ta daha hissettiğimiz. Şimdi Ağustos ayının bir diğer etkisi Jüpiter'in, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter'in yine Balık Burcu'ndaki Satürn'le olan bir kare açısı. Bunu yirmi Ağustos'ta kesinleştiriyor. O yüzden Ağustos'un ikinci yarısında hissederiz ama böyle hani Temmuz'un sonundan Eylül'ün ortasına kadar diyelim devrede olan bir etki. Bu da aslında biraz şey getiriyor. Bu işte bahsettiğim özellikle hani Plüto açılarıyla dedim ya böyle zihnimizi çok böyle Yoğun bir şekilde işte kendi bireyselliğimiz adına, özgürlüğümüz adına veyahut da belki o aktivist yanımız tetiklenecek birilerinin bir şeylerin hakları adına çok böyle girişimci ve kendimizi zihinsel olarak adadığımız, yoğun çalıştığımız, belki birileriyle görüştüğümüz, o şekilde böyle zihnimizin o anlamda dolu olduğu, kendimizi hatta adadığımız o etkilere yönelik biraz bu sefer sanki bir baskı hissi var üzerimizde. Yani e, belki de işte bu konulara çok odaklanıyoruz ama bu, bu, bu noktada e, Ağustos ayında özellikle biraz bu konulara dair bir, birilerinden, bir şeylerden kaynaklı bir baskı hissi altında hissediyoruz. Kendimizi belki hani zihinsel olarak o baskı altında hissediyoruz veyahut da iletişim anlamında tam da kendimizi dile tam da böyle getirmek yani getiremediğimizi belki de e, hissettiğimiz zamanlar. Bu bizim hani baskı hissi içsel olarak bizim hissettiğimiz bir şey olabilir. Engellenme hissi ya da veyahut da gerçekten hayatımızdaki bir takım yapılar, düzenler, sistemler üzerinden, otorite figürleri üzerinden, bir takım hiyerarşik yapılar, formal kurumlar üzerinden gelebilir. Ee, dediğim gibi yani bu biraz sizin haritanıza bağlı. Ama böyle bir etki var. Bu biraz böyle ne diyeyim sert bir etki. Ee, daha sonra Eylül ayına geldiğimiz zaman Plüto e, artık son kez olmak üzere iki Eylül'de Oğlak Burcu'na geçiyor. yirmi Kasım'a kadar orada, yirmi Kasım'da tekrar Kova'ya geçecek. Ondan sonra iki bin kırk üçe kadar Kova'da. Tam son derecesine çıkmadan önce biraz böyle ağır gezegenler o son derecede, özellikle Plüto gibi ağır bir gezegen son kez oranın konularını, o burcun konularını toparlatır, muhasebesini yaptırır. Orada çok önemli ciddi olaylar yaşatır. İşte bu üç ay biraz böyle bir üç ay olabilir. Yani iki buçuk üç aydan bahsediyorum. iki Eylül'de işte Plüto'ya dönecek. Yine hayatımızdaki o iki bin sekizden beri süren o tema, hayatımızdaki yapılar, düzenler üzerinden, kariyer, statü, prestij konuları üzerinden, iş hayatı üzerinden her ne ol-, oluyorduysa, olduysa iki bin sekizden beri işte oraların bir son toparlatmaları, son muhasebesi, tekrar böyle bir önümüze gelmesi, oralardaki o değişim dönüşüm konularının artık hayatımıza neler güçlendiyse o konular bir önümüze gelecek. O iki buçuk üç aylık sürede bir tekrar bir muhasebeler ama bir takım önemli olaylar yaşatabilir. Sonra yirmi Eylül'de dediğim gibi tekrar Kova'ya geri dönecek. Ekim ayında ise Uranüs ile Neptün'ün bir sekstil açısı var. Bu da kesinleşmeyecek. Bu hatta oldukça uzakta bir açı. bir derece on dokuz dakika kadar hani bu açı yaklaşıyor. En fazla minimum hani yaklaşabildiği ne diyelim derece bu. Ekim'in ilk yarısında belki kısmen hissedeceğimiz bir şey diyelim. Ee, Uranüs'ün Neptün'le bir e, üçgen açısı, özür dilerim üçgen diyorum, sekstil açısı. Yani sanki işte o idealist yaklaşımla e, yine böyle sanki e, o bireyselliğimize, özgürlüğümüze sahip çıktığımız zamanlar olabilir. Böyle e, çok e, belki maneviyatımız olarak çok kuvvetli hissediyoruz. Belki çok idealist bir yaklaşımdayız. Belki çok yardımsever, şefkatli, merhametli bir yaklaşımdayız. Ya da çok belki de fedakarca kendimizi adıyoruz bir şeylere. Ve bu tavır e, bir takım farkındalıklar yaratıyor bizde. E, bir şeylere dair farkındalıklar, bir şeyleri anlıyoruz. Belki kendi o birey, yine birey yanımız, hayatımızı istediğimiz gibi yaşama e, önceliklerimiz adına olabilir. Ya da bir anda çok güzel bir takım destekler alıyoruz. E, bir anda çok güzel, sürprizli, hoş gelişmeler oluyor. E, gibi bu tarz bir olumlu bir etki. E, sonrasında işte Kasım'da dediğim gibi zaten Plüton'un tekrar Kova'ya geri dönüşü var. Aralık ayında o Ağustos'taki biraz o sert dediğim Jüpiter Satürn karesinin bir tekrarı var. Aralık'ın ikinci yarısında e, o da hissedilir. E, Özellikle yirmi beş Aralık'ta kesinleştiriyor çünkü. Orada yine dediğim gibi o yapılar, sistemler, düzenler üzerinden veyahut da biz kendimiz belki de öyle hissederiz. Bir engelleme, baskı, kısıtlanma hissi. Yani böyle çok belki hani zihinsel bir baskı hissediyoruz. Belki girişimlerimizde istediğimiz gibi hani o girişimlerde bulunamıyoruz, bulunmak istiyoruz ama bulunamadığımızı düşünüyoruz veyahut da bir şeyler hakikaten harekete geçmemize engel oluyor. İletişimlerimizde keza kendimizi tam böyle ifade edemiyor gibi hissedebiliriz. Sanki o engellenme hissi. E, ve de o sıralar e, Pluto, Kova'ya geçmiş olan Pluto bu sefer ay düğümlerine o güzel açılar yapıyor. E, kuzeye işte sekstil, güneye e, üçgen açı. Bunu da özellikle senenin son haftası, yeni senenin öbür senenin ilk haftası gibi hissettiğimiz e, bir e, şey açı. Bu sefer artık hani o bizim azimli, dirayetli, odaklanmış tavrımızın yine ilişkilere bir e, olumlu yansıması var. Yani ilişkilerde aslında işte Kovada burcunda kendi gerçekten hani birey olarak belki gücümüzün, kendi hayattan ne istediğimizin, e, özgür olma ihtiyacımızın, hayatı kendi özgürlüğümüzü önceleyen, kendi önceliklerimizi önceleyen şekilde yaşamak e, ne diyelim temasının çok farkında olduğumuz, buralara çok odaklanarak, çok sahip çıkarak, kendimizi bu anlamda belki de çok güçlü hissederek e, ilişkilere yaklaştığımız zamanlar ve ilişkide gerçekten kimliğimizi e, koruyoruz, sahip çıkıyoruz. Hani ben varım diyoruz o ilişkide ama tabii ki karşı tarafa yine ezmeden, dediğim gibi ilişkilere güzel yansıyan bir etki. O anlamda ilişkilerde güzel denge sağlayan, bizi güçlü, azimli, dirayetli, kararlı hissettiren, yoğun da hissettiğimiz o tarz bu konuları bir zaman güçlü kişilerden e, ilişkiler anlamında güzel destekler de gelebilir. Böyle bir etkiden bahsediyoruz. Seneyi bununla kapatıyoruz. E, umarım iki bin yirmi dört yılı hepimize e, güzellikler getirir. E, çok e, hayırlı, mutluluk dolu bir yıl olur diyorum. Sevgiler.